Çık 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 çık. Abicik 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 abicik. Fena can sıkıcı bu oyunlar ya. Yani şu, şu anda loser kediyim. Tıklıyoruz. Takım level birde ölüyor. Level ikide bir daha ölüyor. Yani level birden bile fight başladı. Az kalsın ölüyordum. Evet, olur öyle. Ne zaman şey yürüdü. H artı şey orada mı? W canım az zaten. O yüzden E açmayacağım. Canın azken daha az damage yiyorsunuz normal silahlardan. Bir de yüz elli hasar uzatma var. Bunların hepsi bait. Bunların, bunların hepsi bait. Ve ward gelmediği için acı çekeceğim büyük ihtimalle. Adam dümdüz benim şeyden başlamış olabilir. Mavi başlarken dümdüz şeyde tıklamış olabilir yani. Benim red side'da da tıklamış olabilir. Yok, okey. Rahatız. Ekranın clear'ı bir tık yavaş. O iyi info. Bizim adam zaten rahatsız etmeye gitti. Ölmez inşallah diyelim. Level atlayamadı. Clear'ı iyice yavaş. Adamı gidip mavide keseceğiz demek oluyor. Vurmaya devam et. Kurtların küçüğünü alınca level atlayacak. Yine de şey yetişmeyecek ya. Ya da kesemiyor da olabilirim ya. Rakip bot lane gidiyor olabilir. Ya o bait'ti ya. Bizim bot lane kazanamaz. Öyle bir ihtimal yok. Top lane de ölüyor zaten bir seviyede. Bunların hepsi bait'ti, ben biliyordum. Bunlar sadece bana inandırmak için kurulmuş bir kumpas. Can sıkıcı. Smartlayacak adam bunu. Yeah. Kesinlikle Wi-Fi bağlandığı için kasıyor değil mi arada sırada internetim ya? Wi-Fi kapatalım diyoruz.
Adam bir de altı seviye olacak birazdan. Hiç gerek yok. Clear devam ya. Düz clear atalım. Arayısı sıkışabiliyor orada. Şunu smite atalım da. Gromp, sıkış e, Gromp demişim. Yampiri sıkışabiliyor araya. Tamamen şeyden dolayı kaybettim ya. Salak saçma bilgisayarın Wi-Fi bağlanıyor. Acayip internet kasıyor. Du. Şu anda nerede? Alt tab attım. Wi-Fi kapattım. Ethernet'i otomatik olarak bağlanıyor artık. Geliyorum biliyorum. Abi vursana. Aa, Jhin. Evet. İlk ejder almış. Ne kadar beklenmedik durum ya. Tüh. Abi oyun canım sıkmaya başladı artık ya. Topsaydım ölemiyor olması gerekiyor aslında ya. Avantajı var çünkü. O avantajı var yani. Adam ultisinin boşuna mı yürüyüp aldım? Oyun başı boşuna mı yürek kestik? İnsan olsun ölmesin. Ey, ne kadar mutsuz, mutlu, garip bir duygu yaşarım. Yani. Yani. Adamı vursana. Menzilin daha fazla. Niye adamı vurmuyor? Dümdüz yukarı devam et ya. <sighs> Şöyle ben. Yani gayet iyi. Adam intime girmiş oyunu. Zoe taşıyor oyunu. Ama oyun fena can sıkıcı ya. Başka hiçbir şey değil. Base atalım. Skill'lerden yüksekler bekleyin. Bu adam film ya. Önemli info çünkü. Adam fil gibi oynuyor. Konuşmayı unutmuşuz ya. Başka hiçbir şey değil oyunda. Ya oyunda ne, ne anlatacağım bir şey yok ki ya. Ya oyun dümdüz jungle'a bakmayan bir oyun şu anda yani. Yani takım istediği gibi kafasına göre oyun oynuyor. Kaybettiriyor. Üzücü. Clear makrosundan tut şeye kadar her şey çok kötü yani. üç level gankler mi meta oldu onu da bilmiyorum ki. Neredeyse çoğu oyun üç level gank, üç level bir yere remove atılıyor.
Are you still in there? Because I won.
<coughs> Evet. Valla gizli gizli kirimiz bizim şey ya. Bir şey var tutalım da. Eşi kesmek lazım on bir saniye.
Hmm. Hmm. Yeah.
Every star in the sky belongs to me!
Ee, yani. Oo, tipe bak. Gameplay'e bak adam.
I know you're near. Didn't you know? So I will. First I conquer the world, and next, everything else.
O riski almam. Ultim yok.
You could never hold.
Okey. Adamı gördük. Ya orada base atma sebeplerimden bir tanesi şeydi ya. Eğer adam burada pusuyor olsaydı ya ormanı dönebilir. Ama ölmemem lazım. Bir K veriyorum. iki kill aldım. O yüzden hani ormanı da alacağım. İyice aç gözlük yapmam gerekiyor. Adam iyi oynuyor. Saygı duymam gerekiyor. İnsan çünkü. Beyni var.
Tek attık buna. beş saniye bekliyoruz. beş saniye bekledikten sonra yürüyoruz.
Left to conquer.
Aynen tek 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 atılır sensin değil mi? Bunu keselim ve devam edelim.
Take on all challenges
Eş, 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 eş nerede? Eş pushlayıp geri kaçmış herhalde.
and everything in it is mine.
Hmm. Yani bizimki kendini feda ederek adamı kestirdi de. Honor attım ya, reportlamayacağım. Adam bunu düşünüp yapabiliyorsa yani oyunu kazanmak istiyordur. Sadece andaki durumlar olmuşlar topside'da. Buraya bir daha daha pushlayalım. Name fixans. Bot side'a doğru gidelim. Q S S. Oyunum biraz daha rahatlatsın diye Q S S alacağım. Bir de Ninja tabi alacağım.
Power.
Hmm, Ninja tabi de aldık. Death Dance'a doğru gidelim ya. Death Dance alalım, tek yemeyelim. Zaten hepsini keseceğiz.
All will kneel or burn with their worlds. I am everywhere.
Hmm, hmm. Adam beni keseceğini düşünüyor lan. İki eşyada. Ne kadar dengeli bir oyun ya. Adam inanıyor, inanıyor. Combo giysem kesme ihtimali var, ikna etmesin.
I know you're watching, Rhaast, and I love that you hate this.
Ok atalım. Top side'deki adamı dümdüz kesmeye gidebilirim.
Rhaast dared to test me. The first to learn.
Tek atıyorum şu anda ya. Çok fazla karasa döküm var.
Did you see that, Rhaast?
Bir önce tek tutabilecek eş ultisi ve benzeri türevleri de. Bunu da attırmayacağıma göre.
Kombom yedi öldü yani. Olay ona dönüyor. Tamam. Kösesi yok. doksan saniye yatış. <sighs> F atmaları gereken oyunlardan. Beyaz'a gidip Q S S'imi bitirsek. Beyaz'a gidip Q S S'i bitirelim.
Hunt down everyone
<clears throat> Büyü direncini arttıralım biraz.
until there is only Kayn.
Yani dipti. Öleceğim biliyordum. Q S S yokken e, beklemem gerekiyordu hepsi. Toteme vurma lan. Toteme vurma lan. Toteme vurma. Toteme vurma lan. Ama Q S S beklemeye gerek yok. Bunu alıp geçebiliriz Dead Dance. Manzara ulti bastı, kesti. Olay ona döndü. Bu adamla flash attı. Ya orada dümdüz arkaya doğru ulti atsam zaten yaşıyordum ya. Ya, ya, ya da Malzahar'ı flash ulti atıp böyle kesiliyordu da. Malzahar olmuş. Malzahar'ın eşyası yerinde. Dikkat edilmesi gerekiyor. Hmm, adam boss side'den yürüyor. Büyük ihtimal şeye doğru gidiyor ya. Serilda ya da ult aksiyon akımı ikisinden birini alacak. Bir tür kendi ormanı full clear atalım. Sonra daha rahat bir şekilde oyun oynamaya devam edebilirim. on yedi level'e doğru gideceğiz çünkü. Adamı gördük. Nereye? Ee, çok eğlenceli ha.
You could never hope to stop me, but I love that you tried. I will rule as a tyrant, and they will love me for it.
Keseceğim ki.
I see now.
Ez.
But I digress. Who are you again? I know you're near.
Nasıl sıkıcı oyun ya. Hmm, bir şey yapamıyorum.
Hadi lan yani azıcık işe yarasın oyun kazanacağız. Ejder'e gidelim ya. Garantiye gidelim. Oyun K D oyunu olacak birazdan. K D için satılmış oyun olacak. Ultisini aldım. Buraya ward geldi, onu biliyorum. Aa, adamın Zhonya'sı var, onu dikkat etmem gerekiyor. Zhonya da almış. Valla takım iyi oynuyor ya, yalan olmasın hani. Benim seviyeme yakın sayılırlar yani. Gene bayağı aşağısındalar da olsun yani. Takım en azından sağa sola atar, insan gibi atabiliyor. Bizimkini coverlayalım da ölmesin. Gene öldü. Enti. Burası Neş ya. Yoksa adamlar oyun dönüp taşıma ihtimali var. Ee, Neş'e doğru yürümek lazım. İlk defa çıktı. Yani.
Trust the counselors. They're too tainted.
Yanlarında bekleyelim de.
I know you're near.
Çıksana.
So I win. Now
Bunu alırız ya aslında. Ve bot side'dan verdi verdi oldu. bin dokuz yüz, iki bin dört yüz iki camp alıp base atacağım. Önemli iki camp alalım. Diğerleri şey değil.
bodies will have to be disassembled by force. Apart.
Yani kuşatmayı sen öldüğün için biraz saldık ya.
And next, everything else.
Bot ne diyorsunuz ya? Birebir trade'ler bile worth değil ya. Nasıl bir int bunları anlamıyorum ki.
Has been slain. An ally has been slain.
Yani gayet iyi. Ay, ejder ruhuna doğru gidiyoruz. Cover'a devam edelim. Mid'de intleyen adam var. Bizimki de intliyor. Ne oluyor şimdi? Ben böyle tuşlara mı basıyorum?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
<coughs> Canı dolduralım, oyunu bitirelim ya. Ruh almak da önemli de ama olsun.
Your team has destroyed an inhibitor.
Yani basitti. Bildiğimiz oyunlardan olacak.
Destroyed an inhibitor.
Ekko bayağı uğraştırır orada. Ekko bayağı tutabilen çar böyle durumlarda. Ama Zhonya'sı yok, o yüzden yendik. G G. yirmi yedik. Biraz anlatsam iyi olur da. Yani.